Hepinize hepininden selam diliyorum. Bugün Minecraft'ta ne mi yapacağız? Şunu yapacağız. Nasıl e, üste blok koyulur ve bir tane yuvarlağın içi doldurulur, onu çekeceğim. Videomu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Biraz sesim kötü geliyor olabilir. Saat şu an akşam on bir, o yüzden. Çok uykum var gerçekten. Uykum var. Aslında yok. Şaka ediyorum arkadaşlar. Uykum mu olur benim? Mesela arkadaşlar şimdi Minecraft'ta yukarı blok koymak istiyorsunuz değil mi? Böyle koyuyorsunuz, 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 değil mi? Böyle koyuyorsunuz. Ama buna ne gerek var? Bir tane komut sayesinde yapabilirsiniz bunu. Evet, havaya doğru uçuyorsunuz. Havaya blok koymak için tabi. Da yere de olabilir. Her yere. Çıkıyorum. Ben buraya bir blok koymak istiyorum. Hemen buraya gelip şunu yazıyoruz. Slash set block. Sonra şu işaretten üç kere koyuyorsunuz. Sonra buraya istediğiniz şeyi koyuyorsunuz. Videodayım, videodayım. Bir dakika. Bir dakika. Son bir dakikası var videonun. Son bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim annem. Mesela ben buraya bedrock koymak istiyorum. dokuz tane koyacağım mesela. Böyle olursa. Hı. Bakın mesela bedrock yerleştirdim. Gördünüz mü? Sonraki komutumuza geçelim. Mesela buraya bir alan oluşturun.
Çıkman gerekiyor.
Videodayım hani, bir dakikası var.
Baban çıktı, ben diyorum.
Bir dakikası var.
Sen hiç uğraşamam bir dakika, iki dakika yerler seni burada canavarlar.
Bir dakikası var. Bir dakikası. Arkadaşlar annem bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dokuz. Dan da birleştirin. Mesela ben e, buranın, buraların koordinatlarını almak istiyoruz. İlk buraların koordinatlarını alacağız. Hı. yüz on altı dört otuz, yüz on altı dört otuz, yüz on altı dört otuz, yüz on altı dört otuz. Burasının şöyle bakalım yapalım.
otuz. Tamam. yüz on altı dört otuz. Şuradan alalım. yüz dokuz dört yirmi dört. Şuradan alalım. yüz dokuz dört otuz. Ve şuranı alalım. yüz on altı dört yirmi dört burayı aldık. Değil mi? Şurayı da alalım. Şimdi şunları yazalım. yüz on altı dört otuz, yüz dokuz dört yirmi dört, yüz dokuz dört otuz, yüz on altı dört yirmi dört. dört yirmi dört, dört otuz, dört yirmi dört. Tamam. Hemen unuttum ya. yüz on altı, yüz dokuz, yüz dokuz, yüz on altı. Video. Vallahi video, yemin billah. Arkadaşlar ben şimdi bunu yapamadım, o yüzden videoyu kesiyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.